Arkadaşlar mutfağıma hoş geldiniz. Ben Şengül. Ee, bugün sizlerle çemen yapacağım arkadaşlar. Ee, çemeni benim yeğenim çok seviyor. Gaziantep'e gideceğiz. Bayramda inşallah Allah'ım izin verirse. Yeğenime götüreceğim çok sevdiği için. Hem de çekeyim dedim. Şimdi arkadaşlar iki su bardağı koca bardakla biberimi eleğime, süzgecime aldım. İyicene eleyeceğim şu şekilde ki içinde pütür pütür kalmasını istemediğim için bir güzel eleyeceğim. Biberimi bir güzel süzgeçten geçirdim, eledim. Şimdi burada arkadaşlar kemikli etim vardı. Onu bir güzel haşladım. Etlerini temizleyip içine koyacağım. Ee, burada da bir bardak et suyum var. Sarımsağım soydum bile çektim arkadaşlar. Karabiberim var. Çemen tozum var. iki yemek kaşığı. Kimyonum var. iki yemek kaşığı. Şimdi şöyle güzelce ıslamakla başlayacağım arkadaşlar. Bir kısır ıslar gibi ıslayayım yine. Şimdi sarımsağımı da ilave ettim. Çemen tozumu, kimyonumu, karabiberimi. Şimdi biraz şişmesini bekleyeceğim. Biberim göründüğü gibi şişti arkadaşlar. Şimdi e, yemeğin üstündeki eti temizleyip rondoda çektim arkadaşlar. Etimi de ilave ettim. Şimdi elimle bir güzel yoğuracağım.
Çok güzel oluyor arkadaşlar kahvaltıda. Ekmeğimizin üzerine. Benim kızım da çok sever ayrıca. Ama bu yaptığımı yeğenime götüreceğim inşallah. Böyle yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Rengi daha güzel kızarsın diye. Evet arkadaşlar, bir on dakika on beş dakika yoğurdum. Göründüğü gibi. Burada da ekmeğe sürdüm arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kahvaltılarımızda. Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle çemen yaptım. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah tariflerimi denersiniz arkadaşlar. Yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.